Astrolojideki ay düğümleri ruhsal tekamül göstergelerinden belki de en önemlisidir. Çünkü bize büyüme potansiyellerimizi, yeteneklerimizi, öğrenmemiz gereken dersleri ve bırakmamız gereken sınırlayıcı davranış kalıplarımızı gösterir. Kuzey Ay düğümü ruhun kutup yıldızı gibidir. Ruhsal hedeflerimize hangi yolla ulaşabileceğimize dair çok şey söyler. Güney Ay düğümü ise bizi sınırlayan, geriye çeken alışkanlıkları ve kalıpları gösterir. Burası biraz konfor alanına benzer. Çünkü ruhun aşina olduğu yerde patinaj yapma eğilimini de anlatır. Ay düğümleri zodyaktaki gezegenler gibi fiziksel yerleşimler değildir. Ayla dünyanın yörüngelerinin kesişme noktalarıdır. İki nokta bulunur. Bunlardan kuzeydeki girişe kuzey ay düğümü, güneydekine de güney ay düğümü denir. Bunlar her seferinde birbirlerine karşıt burçlara yerleşirler. Koç ve terazi gibi, balık ve başak gibi, ikizler ve yay gibi, kova ve aslan gibi. Bu zıt burçlar hem birbirlerinin karşıtı hem de ortak bir temada tamamlayanıdır. Güneydeki düğüm doğduğunuz, bildiğiniz, aşina olduğunuz, çekildiğiniz toprakları, kuzeydeki düğümse vaat edilmiş toprakları gösterir. Bu ikisi arasında yapacağınız yolculukta başlığını attığım kader yolunuzu anlatır. Fakat bu yolculuk A noktasından çıktım, adım adım B noktasına ilerliyorum şeklinde gerçekleşmeyecek. Kadersel yolculuk bu iki nokta arasında sizi ileri geri çekiştiren, gitgelli bir yolculuk olacak. Bu çekiştirmeye bir de gezegenler dahil olursa, ki çoğunlukla olurlar, yaşadığınız gelgitler daha da ilginç bir hale bürünür. Yolculuk içsel çatışmalarla, kararsızlıklarla karmaşıklaşır. Ama bu sayede de daha yüksek bir gelişim potansiyeli vaat eder. Daha çekici olur. Ay düğümleri iki ucunda iki karşıt burcun bulunduğu bir aksa yerleşirler. Her aksın bir teması vardır. Bu temalar size yaşamda öncelikli olarak uğraşacağınız konuları anlatır. Tabii ki bu tema her şeyi söylemez, sadece üst bir başlık atar. Detayları sizin yaşamınız içinde şekillenecek. Her bir aks iki burç arasında bir yol haritası çizer. Bu iki bilinç birbirine karşıtlık yapar. Ama aynı zamanda birbirini tamamlar. Bu demektir ki bu yolculuk her ikisiyle de ilgili olacak. Ama nihayetinde Güney Ay düğümünüzdeki işinizi olabildiğince tamamlayıp Kuzey Ay düğümünüze doğru ilerlemeyi seçmeniz gerekecek.
Bu arada bu yolculuk yaşam boyu sürer. Kuzey Ay düğümünüze yaklaşsanız bile Güney Ay düğümünüzdeki yaşam dersleriniz tekrar tetiklenebilir. Çünkü ne demiştim? Güney Ay düğümü Satürnyen çalışır. Yani dönüp dönüp orada bir şeyleri mükemmelleştirmeye çalışırsınız. Buna eğilim gösterirsiniz. Sürekli tamamlanacak bir şeyler olduğu duygusuyla bazen orayı konfor alanı yaptığınız için nostaljik bir özlemle tekrar tekrar düzenlemeye girişebilirsiniz. Çoğu zaman kendinizi eksik hissettiğiniz için korkularınız tetiklenebilir. Tekrar tekrar olay yerine geri dönersiniz. Bu arada Güney Ay düğümü geride bırakmanız gereken şeyler bulunduğundan bahseder ama burayı tamamen terk etmeniz gerektiği anlamına gelmez. Burada gerçekten de düzenlenmesi gereken şeyler olabilir. Fakat kendi deneyimlerimden hareketle şunu söylemeliyim. Bazen de siz böyle zannedebiliyorsunuz. Hatta bu sıkça oluyor. Çünkü Güney Ay düğümündeki çekim sizi bildiğiniz yerden yakalar hep. Yumuşak karnınızdan. Diğer yandan buradaki kazanımlarınızı hayat boyunca kullanacağınızı da unutmayın. Değerlidir. Bunu da atlama, atlamamış olayım. Bu kazanımlar sizin Kuzey Ay düğümüne ilerlerken daha sağlam olmanızı, daha kararlı olmanızı sağlayacak. Dediğim gibi bu iki uç birbirini dengeleyen aynı şeyin iki ucunu gösterdiği için ortak bir hikayeyi anlatan burçlardır. Ay düğümlerinin yaş döngüleri de önemlidir. on sekiz, otuz altı, elli dört, yetmiş iki. Bu yaşlarda gökyüzündeki düğümler biz doğduğumuz zamanki konumuna gelir. Bunları lütfen artı bir eksi bir olarak düşünün. Çünkü on sekiz ay sürüyor geçiş. Sizin için hizalanma başlara da denk gelebilir, sonlara da. Ortalama diyelim on sekiz, otuz altı ve elli dört. Bu yaşlarda kader yolumuzla hizalanırız. Yani gitmemiz gereken durağı hatırlarız. Ya da Güney Ay düğümümüzde düzeltilmeyi bekleyen konularla ilgileniriz. Kuzey Ay düğüm kendine çağırmak için genellikle fırsatlarla gelir. Bu sebeple bu yaş döngüleri bir insanın hayatında önemli dönüşümler yaratma potansiyeline sahiptir.